Herhangi bir içme suyu barajımız yok.
Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nün iki bin yirmi üç yılı birinci Olağan Genel Kurulu ikinci Birleşimi Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün başkanlığında gerçekleştirildi.
iki bin kırk üç tane sondajımızın ve terfi merkezimizin Manisa ilindeki yayılmış hali. Ee, iki bin on dört ve iki bin yirmi iki yıllar arasında altı yüz beş adet sondaj açtık. Tabii bunların birçoğu, e, suyun daha derine gitmesi, göçmesi, kullanılamaz hale gelmesinden kaynaklı.
Olağan Genel Kurul'da gündem maddelerine geçilmeden önce MASKİ Genel Müdürü Burak Aslay bir sunum yaptı. Aslay yaptığı sunumda Devlet Su İşleri ve ilgili su ve kanalizasyon idarelerinin faaliyet raporlarından derlenen verilere göre otuz büyük şehrin su kaynaklarını karşılaştırdı.
Su kaynaklarımızı korumak adına daha da fazla çalışmaya gerektiriyor. Bu noktada bin üç yüz yetmiş altı tane içme suyu depomuzdan bin üç yüz altmış bir tanesi yenilendi.
Manisa'ya en kısa zamanda baraj yapılmasının şart olduğunu ifade eden Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa'nın içme suyu ihtiyacını sondajlarla karşıladıklarının altını çizerek bölge milletvekillerine ve siyasilere çağrı yaptı.
Tüm siyasi partilerimize, milletvekillerimize duyurulur. Manisa'nın geleceği gerçekten eğer bu iki tane baraj yapılmadığı takdirde herhalde bayağı sıkıntı. Baraj şart.